Arkadaşlarım merhaba. Şimdi Kadıköy'den çıktık. Karaköy'e doğru yolculuğumuz başladı. Vapurla yolculuk yapıyoruz. Ben de uzun süredir karşıya geçmemiştim. Çok iyi oldu. Bir gezmiş oldum. Şöyle bir etrafı size göstereyim istiyorum vapurdan. Hava gerçekten soğuk ve rüzgarlı bugün. Bayağı bir rüzgarlı. Şöyle alayım. İsterseniz şöyle bir yakından almaya çalışayım. Evet, şöyle karşı taraf Karaköy tarafı. İşte bunlar işte bir sürü şeyler. Bu tarafta Üsküdar Salacak sahil, Üsküdar tarafı. Burası Selimiye, karşısı büyük. Selimiye Ordu Evi. Evet, şöyle alayım. Evet, bir 10 dakikalık yolumuz kaldı. Ondan sonra ineceğiz. Arkadaşlar, Marmara Denizi'nde bir çekmiş olduk. Şöyle yapayım. Evet. Köpür köpür gidiyoruz. <laughs> Çok güzel. Evet, bu yollardan bankaya giderken çok fazla gittim geldim bu yollardan. <laughs> O yüzden özlemişim yani. <laughs> Evet, şöyle yapayım. Bu taraftan da Boğaz'ı 3 kısmını görmeye başladık. Evet, Kız Kulemiz karşı taraftan. Şöyle Kız Kulemi de biraz yakına alayım. Şöyle göstereyim yakından. Evet, Boğaz Köprüsü'nden sonra arkadaşlar Karaköy'ümüze geldik. Birazdan ineceğiz. Şimdilik herhalde bu kadar yeterli. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlarım.